If I could take you up in paradise up above, if you would tell me I'm the only one that you love, life could be a dream, sweetheart. Hello, hello again.
Hadi başlayalım bakalım. Let's go.
Sosyal medyayı bırakıyorum. Doğumunu hatırlıyor musun?
Saniye bu arada çok seviyorum.
Tamam, dünyaya ağlayarak geldin ama o andan itibaren mutlu olabilmek için hep bir arayış içindeydin. Annen C E yapar, mutlusun. Bakkaldan meybuz aldın, mutlusun. Mahallende bir futbol maçı veya küçük bir salçalı ekmek. Peki ya şimdi? yirmi yıl geçti ve bütün dengem değişti. Artık kocamanım. İstediğim her şeyi yapabilirim ve internetle beraber mutlu olabileceğim sonsuz olanağa sahibim. Ama mutlu değilim. Hiç böyle hissettin mi? Hiç sıçarken tuvalette çılgın family yüzünden bir saat tıkılı kaldığını ve hayattan nefret ettiğini hissettin mi? Ben hissettim. Dopamin gerçekten tehlikeli bir şey. Kendisi bir hormon, mutluluk hormonu. Ne zaman bir beklentim, ödül veya tatmin sürecine girersen salgılanan ve ilk insanın bile avlanarak hayatta kalmasını sağlayıp bu günlere gelmemizde rol oynamış motivasyon hormonu. Bu etki o kadar güçlü ki kırk sekiz yılında yapılan bir deneyde fare her düğmeye bastığında beynine dopamin verilirse farenin açlıktan ölecek olsa bile saatlerce düğmeye bastığını keşfettiler.
Evet, bu gerçekten muhteşem saniye.
Yani bu etki gerçekten önemli. Bir şeye çabalaman ve iyi hissetmen tamamen bu yapıdan. Am ama iyi hissetmiyoruz. Çünkü herkes dopaminin bug'ını buldu.
Ah be.
Artık bize bu kimyasalı o kadar kolay salgılatıyorlar ki bu duyguyu her istediğimizde kolay yolu tercih ediyoruz. Ve bu zevk eşiğimizi yukarı çekerek bizi bağımlı yapıyor. Kusursuz algoritma, sonsuz kaydırma, beyni bildirim, herkesin reklamını yaptığı kumar, rank sistemi, günlük ödüller.
Doğru.
Hayır, ben karımı dövebilirim çünkü iki yüz milyon puanım var. Sanırım bizi bozdular. Artık bu eşik o kadar yükseldi ki normal şeyler beni tatmin etmiyor. Neden tek parmağımla benim için en uygun ve tatmin edici videoyu görecekken bu videonun metnini yazıyorum ki neden dört aydır sadece dışarıdan yemek yiyip oyun, dizi, sosyal medya döngüsündeyim? Evet. Sosyal medyayı bırakıyorum. Tamam, olay şöyle. Benim gibi buglanmış ve odaklanma sorunu geçiren insanlar için YouTube'da bir challenge gördüm. Dopamin detoksu. Videoda insanlar bu kimyasalı kolay salgılayan bütün alışkanlıklardan uzak durup beyinlerini format atmaya çalışıyorlar. Ve bu olay dopamin düzeylerini normale döndürdüğünü ve insanı daha odaklı, mutlu, özgür ettiğini iddia ediyor. Ne kadar evrim ağacı buna terminolojik olarak
Ya bu arada bir şey söyleyeceğim. Şu adamın ben mutlu olmadığına o kadar çok eminim ki.
format atmaya çalışıyorlar. Ve bu olay dopamin düzeylerini normale döndürdüğünü
Hayır, şu adam mutlu değildir ya. Bu adam gerçekten, ben bu adam mutlu olduğuna falan inanmıyorum. Şunun var ya zerre kadar bu videoyu kapattıktan sonra Allah belasını versin falan dünyanın diyordur yani. Bu adam mutlu değildir ya.
ve insanı daha odaklı, mutlu, özgür ettiğini iddia ediyor. Ne kadar evrim ağacı buna terminolojik olarak saçmalık dese de ve ne kadar terminolojinin ne, ne anlama geldiğini bilmesem de iki yüz kilo Discord moduna dönüşmemem için bunu denemem gerek. otuz gün boyunca. Sosyal medyanın yanında oyun, dizi, Mansur Başkan, fast food ve keşfetten kızlara bakmak da yasak.
Hadi bakayım.
Ve bu son keşfete bakışım. E, evet, bu gerçekten zor olacak.
Oh.
Tamam, bıraktım.
Oh, I love it.
Her şeyi bıraktım.
Oh.
Ve telefonum düştü. Tamam, sosyal medya yok, yaparım, yaparım.
Hadi bakayım saniye.
Evet, müthiş manzara.
Tamam, bu kadar sessizlikte bir şey fark ettim. Gerçekten kendime çeki düzen vermem gerek. beş aydır evde mağara adamı gibi yaşadığım için berbat sakalım ve seyrek saçımdan Gragas'a benzemeye başladım.
Beni masanın altına sokacağım evlat.
Protez saç fazla kendini kandırma. Saç ektirme çok zamanımı alır. Herhalde hayat seni zor duruma soktuğundan onlarla yaşamayı öğrenmen lazım.
Uuu.
Evet, şimdi de Brown'a benzedim. Tamam, bebek gibi oldum ama aynısını odam için söyleyemem.
Yakışmış. Bu oda ne?
Hüseyin Aktepe'ye dönüşmemek için odamı tamamen topladım ve kendime hakim olabilmek için telefondan tüm uygulamaları sildim.
Ama en önemli şeyi unuttuk.
Bilgisayar. Evet, artık Hüseyin Aktepe'ye dönüşebilirim. Ve son olarak sorumluluklarımı yerine getirebileceğim bir şey lazım. Tamam, sakin ol, bu hile değil. Çünkü M S I laptopu gönderirken içine sosyal medyaya girmemi engelleyen bir kod yazdı. Evet, çok teşekkürler M S I. Saat on iki ve her şey bitti.
Oğlum çok şey lan.
Artık yatmam lazım. Sakın yorumlarda dalga geçmeyin.
Hadi bakayım.
Normalde uykudan önce üç el lol, bir tavuk dürüm ve yatakta iki saat video izlerim. Ama şimdi hiçbiri yok. Sadece ben, tavan ve yalnızlık. Hadi deneyelim.
Oğlum çok kötü ya. Bu harbi bir şey söyleyeyim mi? Zor. Harbi bu zor chat ya.
Uyuyamadım. Sessizlik yüzünden hayat hakkında çok fazla şey düşündüm. Gereğinden fazla. Sanırım telefonla uyumak kafamdaki sesleri bastıran şeymiş. Onlar olmadan her şey çok sessiz ve bir şeyler düşünmek zorundayım. Tamam, bir kere daha deneyelim. Ben gerçekten bağımlıyım.
Oğlum ben kesinlikle uyuyamazdım bu arada. Ben telefondan herhangi bir şekilde böyle speedrun videoları açıyorum. Böyle koyuyorum yanına. Uyurken böyle bir anda gözlerim şak diye gidiyor. Yoksa ben... Oğlum düşündüm de evet ya, ben gerçekten beceremem sanırsam. beş saat. Kafi.
Günaydın. Bugün detoksumun ilk günü ve iki şey fark ettim. Bir, telefonda sıfır bildirim var ve hiç mutlu değilim. İki, niye her sabah ilk iş telefona bakıyorum? Hatta merak edip baktım. Günde iki yüz elli kere telefonumun kilidini açıyormuşum. Eğer bu işi düzgün yapacaksam bunu halletmem gerek.
Abi bana elindeki en kötü telefonu verir misin?
iki yüz elli T L'ye aldım ve sanırım içinde beni bağımlı yapabilecek hiçbir şey yok.
<laughs> Amına koyayım telefona bak.
Sadece kıble yönü, zekat hesaplayıcı, bir tane futbol oyunu.
Zekat hesaplayıcı. Çok iyi.
Teknolojiden tamamen arındım. Sadece aramalar. Artık hiçbir şey yok. Bu otuz günü akıl sağlığımı kaybetmemem için yeni şeyler denemeye ve dışarı çıkmaya harcamam lazım. Ama büyük bir sıkıntı var. Video fikrini aldığım Niklas bu challenge yaparken Amerika'da büyük bir villada oturuyor. Yüzüyor, doğa yürüyüşü yapıyor. Mükemmel bir hayat yaşıyor. Ama ben Akyazı'da yaşıyorum. Şimdi büyük ihtimal Akyazı neresi lan diyorsundur. Burası Sakarya'da köy gibi bir yer. Ama Sakarya nerede onu da bilmiyorsundur. O da burada. Ve Akyazı gerçekten garip bir yer. Her yerde Ak ile başlayan dükkanlar falan var. Aktaş, Akgün, Akal, Akyazı, AK Parti zaten yüzde seksen bir ile kazandılar. Ve bu yüzdeden dolayı her yerde dede var. Hepsi merkezde büyük ekrandan güreş izliyor. Ya da asla açılmayan fıskiyenin yanında oturuyorlar.
Her yere de yazmışlar.
Yani sosyal hayat yok.
Sadece arada kavga oluyor.
Oğlum eyvah.
Ne oldu lan? Ama telefonunu bedava şarj edebiliyorsun, böyle direğe üçlü priz falan bağlamışlar. Ve Akyazılılar birbirine o kadar güveniyorlar ki esnaflar kepenk kapatmadan gidiyor.
Güzel.
Ve her şeyi bedava yiyebiliyorsun. E- elma aldım. Ya da bedava oturabiliyorsun. Ve istiyorsan zıplayabilebiliyorsun.
Çaldı bu arada. Saniye elma çaldı az önce.
Gece hayatı ise yok.
Ve bunu normal karşılatıyor.
Harbi yok. Bomboş. Gece maksimum bir nargile içersin veya kahvehanede bir çay. Ve o kadar absürt ki oralet içerken Akyazı'da yaşayan başka bir fenomen gördüm.
Abi selam, bölüyorum ama Hamza hatırlıyorsun. Aynen.
Hamza İbiç de burada yaşıyormuş, tanıştık falan. İşte buraları anlatmaya çok da gerek yok. İşte Akyazı. Böyle. Ve burada otuz gün internetsiz durmak zorundayım. Ve bunları anlatırken gece oldu. Yani yirmi dokuz günümüz kaldı. Bu arada gereksiz bilgi ama yolda yürürken düğün salonuna denk geldim ve videoya içerik çıksın diye düğüne katıldım. İşte birden halaya falan girdim ve akşam yemeğini bedavaya getirdim. Tamam, artık uyuyabilirim.
Oh afiyet biraderime.
Korkunç düşüncelerle bir gece daha.
Mantıklı adam ya. Harbi mantıklı adam yani. Hiç umurunda değil. O neydi öyle?
İkinci gün.
Ve gerçekten berbat hissediyorum.
Kalktığım gibi refleks olarak elime telefonu attım. Ama yoktu. Ve yirmi dört saattir hiçbir şey yapamıyorum. Bu gerçekten acı verici. Sanırım bu acıyı atlatacaksam yeni şeyler denemem lazım. Bir liste çıkarttım ve şunlar var. Gezmek, yeni hobiler, arkadaş edinmek ve basmak.
Yani spor anlamında.
Tamam, büyük plan hazır. Gezmek için rastgele bir şehre bilet ve yeni hobiler için üç farklı eşya satın aldım. Ama bu kısımlara sonra geleceğiz.
İlk basma kısmını halledelim.
Bir yıldır hayatsız gibi beslendiğim için bedenim tamamen iflas etmiş durumda. Bu arada beni ilk defa çıplak görüyorsunuz.
Uuu.
yetmiş altı kilo oldum ve bu anımı düşünmek istemiyorum.
I love it brother.
Ama neyse ki dopamin salgılayan yiyecekler yasak.
I love it.
O yüzden tek yapmam gereken şey spor. Bakalım en son vücuduma ne olacak. Hadi gidelim. Bu arada kısa bir bilgim. Bildiğiniz gibi vlog videosunda hep yürüyordum. Ama artık yeni bir taşıtım var. Dede bisikleti. Sedyesi birazcık yırtık ve zili çalışmıyor. Ama artık her yere bununla gideceğim. Hadi spora.
Yapay dildo. Güzel. Sürdükçe götüne giriyor.
Tamam, burası olur.
Bu çok iyi bir şey bu arada. Sağlam bir bisiklete benziyor. Gerçekten sporu burada mı yapacaksın? Hayır. Hayır hayır.
Akyazı'dan nefret ediyorum. Farklı bir yer lazım. İlginç ama Akyazı'da bir tane spor salonu buldum. Sanırım başka seçeneğim yok.
Güzel. Evet, burası biraz spor salonu gibi.
Dışarıdan stres getirmek yasak.
Burada bağırmak serbesttir bence.
Oha, bu fiyat ne? Neyse, yapacak bir şey yok.
Oh.
Evet, şarkı dinlemek de yasak olduğu için ayak sesimi dinlemek zorundayız. Ya da bu maddeyi es geçelim.
Aferin oğlum, aferin. Hadi saniye. İyisin.
Wow.
Tamam, birinin de beni böyle çekmesi lazım.
Abi sporla alakalı video çekiyorum da tek başıma çok zor oluyor ya. Beni, beni çek... Şuraya basacaksın abi. Üç, üç kere, üç kere. Üç kere basacaksın abi. Güzel.
Oğlum bu arada bir şey söyleyeceğim. Saitama'ya dönüşebilir ha. Şaka yok. Yarının da inanılmaz derecede az Saitama'ya dönüşebilir. Bunun şakası yok. Ve kel. Çok iyi.
Tamam, bunu yirmi sekiz gün daha yapmam lazım. Ve bunu da yapmamam lazım. Bana yeni yiyecekler gerek. Çetin Kaya A V M. Herkes bunu bekliyor biliyorum ama içinde sadece market var. Mısır, domates, marul, biber, salatalık, şu ottan yeşilse herhalde sağlıklıdır. Yumurta, peynir ve yulaf. Bunlar da protein. Evet, bu video baya maliyetli olacak.
Hmm, I love it. Yalnız Saitama olsa ben de şaşırmam bu arada.
Böyle bir şey benzedi ve tamamı üç yüz kalori. Artık her akşam bunu yemek zorundayım. Ama video izlemeden. Sessizlik içinde.
Oyun
Oğlum çok kötü ya. Kanka nasıl yapabiliyorsun? Saniye kafayı sıyırmış. Abi saniye delirmiş. Saniye aklını kaçırmış. Kelini. Dayanamayacağım, söyleyeceğim. Ne yapıyorsun sen saniye ya? Delirmiş misin ya? Aa, kanka en son oturduğumuzda akli dengesi çok yerindeydi. Ne yapıyor? Buna nasıl dayanabiliyorsun sen? Hayır. Hadi oğlum yanındayım yanındayım. Hala daha bir şeyler yapabilirsin bence. Hepiniz...
Yapımcılar demiş ki bu kısımlardan eleştiri aldık. O zaman neden, neden, neden izlemiyorsun? Saniye.
R elli kane attın.
Bu videoyu diğer yayıncılar
Tamam. Tamam tamam.
Ha? Yemek yiyorsun. Saniye. Buradayım. Saniye. Saniye.
İzlemeyeceğim. Bu challenge'ı başarmam gerek. Bittim. Sanırım artık daha sağlıklıyım. Bugün uzun zaman sonra ilk defa erken uyumayı deneyeceğim.
Çok iyi ya.
Çünkü oyun yok, dizi yok, YouTube yok, arkadaş yok. Gece kahve gerek. Bittim. Sanırım artık daha sağlıklıyım. Bugün uzun zaman sonra ilk defa erken uyumayı deneyeceğim. Çünkü oyun yok, dizi yok, YouTube yok, arkadaş yok.
Roblox nasıl olmaz? Roblox nasıl olmaz?
Gece kahvede çay içmek dışında yapabileceğim şey kalmadı.
Roblox nasıl olmaz?
En azından erken uyursam rüyamda şaka orman oynama ihtimalim var.
İyi geceler.
Ba- başarmışım. Nasıl oldu bilmiyorum ama kafamı koyduktan on dakika sonra uykuya daldım. Sanırım telefon spor ve yemek kilit noktalarmış. Bunu yapabildiysem sırada ne var biliyorum. Soğuk duş.
Of kanka bu harbi zordur bu arada. Bunu hiç alışmayan bir insan sıkıntı çekebilir.
Tamamdır, artık araba önünde arkada video çekebilirim. Ama arabam yok. Ah, satın aldığım ilk ürün geldi. Bu beni bayağı meşgul eder. Evet, ilk günde piyano çalış. Eee, bakalım bir ay sonra ne olacak. Saat daha on bir ve her şeyi bitirdim. Uykuya halen on iki saat var. İyiyim, dışarıda sosyalleşirim. Epik hak zamanı. Yürümem lazım.
Saniye.
Hayır. Onu lan.
Bu ne?
Evet, Akyazı'da çekecek bir şey kalmadı. En iyisi köye giderim.
Çok tatlı ya.
Ha!
Tiplere bak.
Bu arada bu yengem. Kendisi bu köyde yaşıyor.
Ne yapayım yenge, işte köye geldim, video çekim yapıyorum şu an. Şey video, otu motu ormanı falan çekiyorum.
Çay içecek mi kakali?
Kakali. Oo. Matanya sapanga.
Yenge bir de evi çekeyim mi ya?
Tamam kakali.
Kakali. Kanka Resident Evil Village'deki köy mü bu kanka? Bu bebekler vallahi ödümü kopartır. Ben bakamam ha buraya. E güzel oğlum ortam işte, ne kadar güzel saniye. Ortam, doğa, hayvanlarla iç içesin işte, daha ne olsun.
Tamam, bu bayağı iyi geldi. Hadi eve gidelim. Sanırım hayatımda ilk defa düzen sahibiyim. Erken kalktım, soğuk duş aldım, çalıştım ve dört gün jungle şaka oynamadım. Bunları ne kadar video için yapmış olsam da harbiden artık mutluyum.
İyi hissettiriyor.
Evet, hasta oldum.
on dördüncü gün. Geçmiş olsun.
Sanırım bünyem bu kadar sağlığı kaldıramadı ve dışarıda sağanak yağış var. Bu baya kötü oldu. Ama iyi ki satın aldığım ikinci ürün geldi. Kitaplar! İrade terbiyesi, yaratıcı özgüven ve Steve Jobs gibi düşünmek. Lütfen dalga geçmeyin. Artık yapılacak tonla şey var. Kitap, piyano, spor, annemle poker ve şu an izlediğiniz videoyu montajlamaya başlayabilirim. Evet, videonun ilk yedi saniyesini bitirdim ve montaj yaparken bir şey fark ettim.
Montaj arasında LoL oynamadıysa hiçbir şey bilmiyorum ya.
Bir adam var ve mistik bir şekilde durmadan arka planda. Şurada var, şurada da var, burada da çıkmış. Oğlum bu kim lan? Hep aynı yürüyüş. Durmadan ağzında sigara. Easter egg gibi çok ilginç. Yağmur bitti ve zaten bol bol zamanım var. O adamı video için bulmam lazım.
Oğlum çok epik bir olay bu arada.
Yanlış adam. Oğlum harbiden buldum lan. Adamı yirmi dakikadır takip ediyorum ve birlikte Akyazı'da üç tur attık. Bu easter egg çok nadir ve bunu hepimizin adına öğrenmem lazım.
Pardon abi. Sen kimsin?
Adam sadece para istedi ve yoluna devam etti. Hiç kimseyle arkadaş olamıyorum. Artık bu maddeyi halletmem lazım.
Arkadaş aranıyor.
Evet, bulamadım. Ama eve doğru giderken yavru bir kedi buldum ve yemekle kandırıp arkadaşım olması için aldım.
Gel buraya abi.
Artık senin sahibinim. Adın da Pirim, çünkü seni izlenmek için kullanacağım. <laughs> Şaka şaka, lütfen arkadaşım.
Oo güzel.
Günaydın. Pirim. Gerçekten çok farklı hissediyorum.
İyi ya video için.
İki hafta oldu ve kimsenin storiesini izlemedim. Gündemde ne var bilmiyorum. Ve kimseyle kendimi kıyaslayıp özgüven düşürmedim. Sadece alemi görüyorum. Ve bence ben daha yakışıklıyımdır alemden. Ya herhalde. Kim video attı? Yayıncılar ne yapıyor? D M'lerimde neler var? Hayattan kopmuş gibi duruyorum.
Ve bu hoşuma gitmeye başladı.
Ama önümde halen on beş gün var. Daha çok çalışmamız lazım.
Sanırsam en iyisi ya. Sanırsam YouTube'un en iyisi değil mi? Galiba öyle. Harbiden öyle. Kabul etmeli.
Her gün aynı şeyleri yapmaktan kustum.
Kusmamaya çalışıyorum şu an.
Kitapların ikisi bitti ve piyano çalmam şu anlık böyle. Evet etkileyici ama sadece bu, bunu öğrendim. Yaklaşık beş kilo gittim ama vücudumu sonunda göstereceğim.
Ben gerçekten her şeyden bıktım.
Ama neyse ki gezmek için aldığım bilet yarın ve Türkiye'de en eğlenebileceğim yere gidiyorum. Tahmin et, üç saniyem var.
Ankara pavyon.
İstanbul. Evet çok beklenmedik. Hadi gidelim.
Aa.
İran kimse yokmuş. Oha, bu ne bu ne bu ne lan?
Agam be. O zamanlar video mu çekiyordun acaba? Video çekimine mi denk gelmişim? Hayır hayır hayır. Çok.
Çok kalabalık.
Çok kalabalık, çok kalabalık, çok kalabalık, yeter yeter. Çok kötü bir fikirdi. Haftalardır aynı şeyi yapıyorum. Ve İstanbul beni daha da kötü yaptı. Bana gerçek bir değişiklik lazım. Yalnız kalmam lazım. Sessizlik lazım. Başkasının evi olmaz. Hayır cami olmaz. Kahve. Halı saha olsun. Bir dakika. Orası. Çok sessiz görünüyor. Bu arada gerçekten bu dağı yirmi yıldır görüyorum. Düğünde, bisiklette, halı sahada, sporda. Acaba en tepesi sessiz midir?
Oğlum gittin mi harbiden oraya ya?
Tamam buradan gideceğiz. Oha bayıra bak. Buraya bisiklete çıkamam. Bu büyük bir hataydı.
Bir saati geride bıraktık ve büyük bir sıkıntımız var.
Hat çekmiyor.
Devam edelim.
Bu ne lan? Su. Su gör. Su buldum. Dinleniyorum. Yüksek Mahallesi hoş geldiniz. Bu bayır ne? Geliyorum. Az kaldı. Yeter artık, bayır istemiyorum. <laughs> Geldim. Geldim. Geldim.
Oo.
Başardım.
Çok güzel.
Tepede iki bayrak ve bir tane türbe vardı. Ve ilk defa yıldızları bu kadar temiz gördüm. Ama bu görüntü benim değil. Çünkü kameram böyle çektim. Kameram iyi değil. Ve gece oldu. Evet.
E, evet, <laughs> evet abi yürüyerek geldim ya. Abi aşağı ineceksen beni de alır mısın? Acaba diğer yer varsa arabada.
Ucuz atlattık. Hadi eve gidelim.
Sen aklını kaçırmışsın saniye.
Bisikletim.
Bayağı iyi abi.
Bisikletim. Bisikletim nerede? Ya bir tane daha çekeceğiz, sessiz kalacağız, video çekeceğiz, içerik üreteceğiz diye bisikletimi kaybettim. Bak size gerçekten mahvettim.
Evet.
Uzun zaman yalnızlık istemiyorum.
otuzuncu gün.
Biliyorum bir anda sona geldik ama harbiden anlatacak bir şey kalmadı.
Bisikleti halen bulamadık. Dağdan kalan ağrılarım geçmedi ve yine aynı şeyleri yaptım. Her sabah koşuya çıktım. Soğuk duş, spor, kitap, araba önünde video ve işte buradayız. on dakika sonra her şey bitiyor. sekiz kilo verdim. Vücudum buna dönüştüm. Ve sanırım spor dünyadaki en önemli şey. dört kitap bitirdim ve piyano için şu videodaki çocuktan ders almaya başladım.
Dur dur dur. Tonun yanlış.
Nasıl yanlış oğlum?
Yalan olur birikinlerim, olamaz olamaz.
Senin gibi nasıl söylesin çocuk?
Suçu
Amına koyduğum çocuk senin gibi nasıl söylesin? Sen ne gaddar bir adamsın ya. Merhametsiz herif. Adam senin gibi, bu ses tonu zaten kaç kişi de var hayatta da adama bir de yanlış tondan diyor ya. Gaddar oğlum bu ya. Adama niye sövdün? Arkadaşım benim, sana ne söverim. Şimdi de sana söverim. Senin de amına koyayım.
Evet, bunun için daha fazla zamana ihtiyacım var. Bolca gezdim. Daha da ölüyordum. Artık kedim var. Yeni şapkam var. Akyazı'yla özleştim. Halen arkadaşım yok. Ve en önemlisi,
İlk defa yaşıyormuş gibi hissettim.
evden çıkıp çimene dokunduğunda sınırsız potansiyeli ve yaşamı daha çarpıcı hissediyorsun. on dakika bitti. En merak ettiğim kısma geldim. Bakalım sosyal medya bir ay sonra nasıl hissettirecek?
Çok kötü.
Bu ne? Bu ne lan?
Artık senlik bir yer değil değil mi?
İzlemediğim yüzlerce story, videolar, yayınlar, mimler, gündem. otuz gün boyunca hiçbir şey tüketmedim. Savaş cebeci dayak yemiş ve bunu bile kaçırdım.
Kırarım kolunu
Hadi başla. Ama gerek de var mıydı ki?
Evet, duygularım fazla karıştı. Toparlamam gerek.
Tamam, sanırım şunları hissediyorum.
Kısa videolar güzel ya da bir el Valorant ve ekiler. Ama bunları hayatımın merkezine koyup gerçekliği, binlerce deneyimi ve saf mutluluğu yok edemem. Hayallere ve kendime zaman ayırırken eğlenebilmenin de dengesini kurmam gerek. Yani bu çikolatayı yememeliyim. Ve bu hormonu daha sağlıklı salgılamalıyım. Mesela video çeke çekerek. Bir dakika, ben en başından beri dopamin mi salgılıyorum? Tamam, plan hazır. Bağımlılıklardan uzak dur. Yeni şeyler dene ve her şeyi dengede tut. Bu çok klişe ve biraz zaman alacak biliyorum ama bir yerden başlamam gerek. Ve ilk hedef yeniden video üretmek. yedi ayın sonunda geri geldim. Burayı gerçekten özledim.
Evet. Ayırı kapatmayı unutmasın.
Saniye.
Oğlum ben de vardım lan burada. Beni niye koymadın kanka? Beraberdik o gün ya.
Saniye. Ha?
Ah lan kanka.
Abi dün elma almıştım da onu, onu diyecektim.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Harbiden en iyi ya. Açık ara en iyi. Evet. Açık ara en iyi.